Herkese merhaba. Şimdi düğüncüler ve öğrenciler arasındaki kavgayı, çatışmayı anlatacağım. Bizim okulumuzda Kennedy Lodge isimli bir bölge var. Bu bölgede insanlar düğün yapabiliyorlar. Ancak koronavirüs sürecinde okul yönetiminin aldığı bir kararla saat 10'dan sonra okul içine öğrenciler alınmamaya başlandı. Ondan sonra sadece düğün yapan insanlar oraya alınmaya başlandı. Buna izin verildi. Ama bu bölge okulun aslında küçük bir bölgesi. Kennedy Lodge isimli bölge çok büyük bir bölge değil. O bölge içerisinde düğüncüler alınıyor, öğrenciler alınmıyor. Sebebi de koronavirüs önlemleri kapsamında öğrencileri almıyoruz, biz düğüncüleri alıyoruz diyen bir okul yönetimi. Okul yönetimi böyle bir karar alınca okulumuzdaki öğrencilerimiz artık okulumuz düğün salonuna döndü diye bir serzenişte bulunuyorlar ve içlerinden eylem yapmak geliyor. Öğrenciler diyorlar ki düğüncüler giriyorsa biz niye giremiyoruz? Okulun sahibi biziz, düğüncüler değildir diyor. Dolayısıyla okul içerisinde çok farklı bir tartışma başlandı. Yani muhtemelen dünya tarihinde ne bileyim sağcı solcu kavgası olmuştur. Ondan sonra muhafazakar seküler kavgası olmuştur. Irk kavgaları olmuştur. Değil mi? Türk, Kürt, ondan sonra Amerika'da işte zenci beyaz kavgaları olmuştur. Ama hiç kimse herhalde <laughs> dünya tarihinde <laughs> düğüncülerle öğrenciler arasında bir tartışma çıkacağını hayal edememiştir, düşünmemiştir. Ve bizim okulumuzda düğüncülerle öğrenciler arasında bir tartışma çıktı. Yani bu çok ilginç bir tartışma ve nereye gideceğini bilmiyorum. Ama <laughs> benim için ilginç olan nokta düğüncüler okula girebiliyorsa biz niye giremiyoruz diyen bir öğrenci kitlesi var. Bir de düğün kitlesi var, düğüncülerin kitlesi var. Düğüncüler tabii sürekli mesela her akşam farklı bir insan geldiği için oraya, yani farklı bir düğün kitlesi geldiği için kimse bir birlik oluşturamıyor. Yani bir şeye karşı çıkamıyorlar. Muhtemelen düğün kitlesinin öğrencilerin onlara karşı olduğuna dair bir bilgisi dahi yok yani. Öğrenciler tek taraflı olarak kavga ediyor aslında yani düğüncülerle. Okul yönetimi de öğrencilere açıklamalar yapıyor sanırım ve öğrencilerin ondan sonra, akşam ondan sonra okula girmesine izin vermiyorlar. Şimdi bana burada ilginç gelen nokta şu aslında.
Yani okulun içerisindeki bir bölgede diyelim ki 50 ya da 100 kişilik bir düğün kitlesi var. Yani burada bir kitle var. Yani okula öğrenci alınmaması çok anormal bir durum değil bence o saatte. Çünkü o saatte eğer içeride 50-100 kişilik bir kitle varsa, birazcık da öğrenci girerse bu kitle şişecek yani ve sosyal mesafe kurallarına uyulamamış olacak. Dolayısıyla burada öğrenci alınmaması mantıklı ama öğrencilerin argümanı da işte okulun asıl sahibi biziz. Okulun asıl sahibi biz olduğumuza göre neden düğüncüler orada düğün yapıyorlar? Eğer asıl sahip olan biz öğrenciler oraya giremiyorsak o zaman düğüncüler neden oraya giriyor? Böyle bir argüman içerisinde hareket ediyorlar. Şimdi okulun asıl sahibi gibi bir kavram çok doğru olmaz bu noktada bence. Çünkü okul öğrencilerin artı birazcık da düğüncülerin. Çünkü okulun içine düğüncüler her zaman yıllardır giriyordu zaten. Yani orada bir sözleşme imzalıyorlar, ücretlerini ödüyorlar ve okulun içine giriyorlar. Bu yeni olan bir şey değil ki, koronavirüsüyle alakası olan bir şey değil. Yıllardır bu düğün sahipleri bu okulun içine giriyorlardı ve o bölgede düğün yapıyorlardı. Peki neden düğün yapıyorlardı? Çünkü çok güzel bir manzarası var. Çok tarihi bir yer. Boğaziçi Üniversitesi. Onun için orada düğün yapmak istiyorlar ki kiralıyorlar yani orada o akşam. Ve ben ayrıca şöyle düşünüyorum. Şimdi Boğaziçi Üniversitesi'nin tarihi bir yapısı var. Tarihi bir dokusu var. Tarihi bir dokusu olması sebebiyle zaten Albert Long Hall vardır. Albert Long Hall'de de şey yapılıyor. Toplantılar falan yapılıyor. Zaten Albert Long Hall'de de toplantıyı Boğaziçi'liler yapmıyor. Boğaziçi'li olmayan bir sürü insan da yapıyor. Hani tarihi dokusu olması sebebiyle sadece Boğaziçi'li öğrencilerin, Boğaziçi'ni kazanmış öğrencilerindir bu bölge demek çok doğru bir yaklaşım değil bence. Çünkü sonuçta tarihi bir yapısı, dokusu olan bu okul herkesin hakkı olabilir. Yani en azından topluma da açılabiliyor olması gerekiyor belli şartlar altında. Dolayısıyla düğüncüler veya toplantı yapan insanlar bu okulla hiçbir ilgisi olmayan ve okulun kullanımını hiçbir şekilde hak etmeyen insanlardır yargısı yanlış bir yargı. Dolayısıyla okul sadece öğrencilerin değil, aynı zamanda düğüncülerin ve toplantı yapmak isteyen insanlarındır da diyebiliriz. Çünkü burada onların da belirli hakları var sonuçta. Onu inkar edemeyiz biz.
Dolayısıyla sadece bizedir bu okul ve ilk kullanıcısı, ilk hak sahibi olan insanlar biziz demek çok doğru bir yaklaşım değil. Ama öğrencilerin şöyle demesi daha doğal olabilir. Ya içeride bir kapasite var. Yani 50 kişilik bir kapasite var. Bu 50 kişilik kapasiteyi biz okulun işte kapasitesi eğer 100 kişi ise ondan sonra okula 50 tane daha öğrenci alabiliriz denmesi mantıklı olabilir. Veya işte hiç öğrenci almıyorsunuz. Bu mantıksız bir bakış açısı olabilir. Çünkü sonuçta düğüncü dediğimiz kitle de öyle çok büyük ve okulun her tarafını dolduran bir kitle değil. Peki bu düğüncülerle öğrenciler arasındaki, Boğaziçi öğrenciler arasındaki tartışma nereye kadar sürer? Bu acaba toplumsal eylemlere dönüşür mü? Bu acaba Amerika'daki gibi <laughs> büyük olaylara sahne olur mu bilemiyorum. Yani mesela şimdi öğrenciler ve işte <laughs> gelin damat arasında böyle bir Molotov kokteyli atan insanlar falan, böyle bir şey ortaya çıkar mı? Sanmıyorum yani, böyle şeylerin ortaya çıkacağını düşünmüyorum. Çünkü şu anda böyle olayların olması için yeterli miktarda muhtemelen hem öğrenci yoktur hem de şey yoktur yani. Böyle bir çatışma kültürünü doğuracak bir ortam şu anda yok. Ama yeni düzenlemelerle bu düğüncülerle öğrenciler arasındaki soğuk savaş bitirilebilir ve bu iş huzura kavuşabilir diye düşünüyorum. Umarım bu iş daha fazla büyümeden ülke içerisinde hızlıca bir çözüm bulunur ve hem ülke hem de üniversite bir huzura kavuşur. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.